Hoş geldiniz çocuklar. Bildiğiniz gibi WhatsApp gruplarımız ve E B A etkinliklerimizle sizleri uzaktan eğitimle desteklemeye devam ediyoruz. Bu ders anlatım videolarıyla da hem öğrencilerimizin öğrendiklerini tekrar etmelerini hem de anlamadığınız konuları bir daha gözden geçirmenizi istedim. Bu videomuzda daha önce gördüğümüz ikinci dereceden denklemlerin genel çözümüyle başlayacağız. Yani diskriminant yöntemiyle denklemin köklerini bulmayla başlayacağız. Sonra adım adım diğer videolarla konuları ilerleteceğiz. Önce kısa bir hatırlatma yapalım. İkinci dereceden denklemlerin köklerini denklemi çeşitli yöntemlerle çarpanlara ayırarak bulmayı öğrendik. Bununla ilgili e, okulda örneklerimizi bol bol yaptık. Defterlerimizde bunlarla ilgili örneklerimiz var. Burada ise ikinci dereceden denklemlerin köklerini genel bir formül yardımıyla bulacağız. İsterseniz başlayalım. A eşit değildir sıfır olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin köklerini x bir eksi b artı karekök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a, x iki eksi b eksi karekök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a formülleriyle bulabiliyoruz. Bunu aslında okulda gördük. Peki neydi bu a'lar, b'ler, c'ler? İkinci dereceden bir denklemde a dediğimiz ifade x karenin katsayısı, b dediğimiz ifade x'in katsayısı, c dediğimiz ifade de neydi? Denklemimizin sabit sayısı, yani yanında x çarpanı olmayan sayımız. Tabi işaretler de bu katsayılara dahildi. Bildiğiniz gibi ikinci dereceden denklemlerde iki tane kökümüz var. Bu iki tane kökünü de bulmak için iki tane ayrı formülümüz var. Burada karekök içerisindeki b kare eksi dört a c olan ifadeyi biz denklemin diskriminantı diyorduk ve delta sembolüyle gösteriyorduk. Eğer bu formülleri şimdi diskriminantla ifade edecek olursak rahatlıkla şu şekilde yazabiliriz. Birinci kökümüz eksi b artı kök içerisinde diskriminant bölü iki a. İkinci kökümüz de eksi b eksi kök içinde diskriminant bölü iki a şeklinde yazılarak da daha e, küçülterek gösterilebilir. Peki bu iki kök arasındaki fark nedir? İki kökün formülü arasındaki fark nedir? Tek fark, gördüğünüz gibi eksi b ile kök diskriminant arasındaki e, birinci kökte toplama işlemi, ikinci kökte de çıkarma işlemi. Aradaki tek fark bu. Geri kalan her şey birbiriyle aynı. Şimdi bu formülleri kullanarak bir iki örnek yapalım.
İlk örneğimiz iki x kare artı x eksi dört eşittir sıfır e, sorusu. Burada diskriminant yöntemiyle, yani genel bu formülleri kullanarak denklemimizin köklerini bulalım. Önce ne yapmamız gerekiyor? Denklemin katsayılarını şöyle alt alta bir yazalım. A, x karenin katsayısıydı iki. B, x'in katsayısıydı. Bakın önünde hiçbir şey yok ama burada ne var? bir. C de yanında x olmayan rakamdı ve işaret de dahildi. C de nedir? Eksi dört. Diskriminantı hesaplayalım. B birin karesi eksi dört çarpı A iki, C de eksi dört. birin karesi bir, eksi ile eksinin çarpımı artı dört kere iki sekiz, sekiz kere dört otuz iki. bir artı otuz iki ne yaptı? otuz üç. Diskriminantımız ne çıkmış? otuz üç. Hemen formüllerimizi yazalım. Birinci kökümüz eksi b artı kök içerisinde delta bölü iki a'ydı. Yerleştirelim. B birdi. Formülden gelen bir eksimiz var. Eksi bir artı kök otuz üç bölü iki çarpı iki, iki a'dan eksi bir artı kök otuz üç bölü dört. Birinci kökümüz bu. Bildiğiniz gibi otuz üç karekökün dışına çıkmıyor. Burada yapılacak herhangi bir şey yok. Aynen bu şekilde kaldı. İkinci kökümüz yine aynı formül, tek fark arada çıkartma işleminin olması. Eksi bir eksi kök otuz üç bölü dört ikinci kökümüz. Bakın tek fark birisinde toplama, birisinde çıkartma olması. Yani kökün birini bulduktan sonra diğerini hesaplamadan da araya eksi işareti konularak da ikinci kök yazılabilir. İkinci sorumuz x kare artı iki x eksi on beş eşittir sıfır denkleminin köklerini bulalım. Yine ne yapıyoruz önce? Denklemin katsayılarını bir yazalım. X karenin katsayısı bir. Önünde bir şey yok. Ona bir diyoruz. Biliyoruz. B, x'in katsayısı olan iki, c yanında x çarpanı olmayan sabit sayımız eksi on beş. Diskriminantı hesaplayalım. B kare eksi dört A C. B burada iki, ikinin karesi eksi dört çarpı A bir, C de eksi on beş. ikinin karesi dört, eksi ile eksinin çarpımı artı dört kere on beş ne yapıyor?
altmış. altmış artı dört de ne yapar? altmış dört. Şimdi köklerimizi bulalım. Eksi b artı kök diskriminant bölü iki a. B'miz iki. Formülden gelen eksi ile birlikte eksi iki. Kök içinde altmış dört bölü iki çarpı a bir. Eksi iki artı kök altmış dört bölü iki. Kök altmış dört dışarıya nasıl çıkıyor? sekiz olarak çıkıyor. Eksi iki artı sekiz bölü iki. Buradan da birinci kökümüz ne çıkar? üç. İkinci kökümüz eksi b artı kök diskriminant bölü iki a. Buradan eksi iki, pardon burası eksi olacak. Eksi altmış dört bölü iki. Buradan da ne olur? Eksi iki eksi sekiz bölü iki. Buradan da cevap ne çıkar? Eksi beş. İkinci kökümüz de neymiş? Eksi beşmiş. Şimdi bir farklı soru çözelim. Sorumuz üç x kare artı beş x artı k eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminin diskriminantı bir olduğuna göre k kaçtır? Bakın denklemin diskriminantını zaten adam vermiş. Biz diskriminantın formülünü biliyoruz. Bulduğumuz diskriminantı bire eşitlersek rahatlıkla k'yı buluruz. Çünkü denklemde k aynı zamanda bu denklemin nesidir? Sabit sayısıdır. Yani kimdir? C'dir. Yani c'yi rahatlıkla bulabiliriz. Yine denklemin katsayılarını yazalım. A üç, B beş, C de nedir? K. Diskriminantı hesaplarsak b kare eksi dört A C'den beşin karesi eksi dört çarpı üç çarpı K yirmi beş eksi on iki K elde ederiz. Adam diskriminantı zaten bulmuştu. Bu bizim diskriminantımız. Bu da kaça eşitmiş? bire eşitmiş. Eksi on iki K'yı bu tarafa atarsak yirmi beş eşittir ve biri de bu tarafa postalarsak yirmi beş eksi bir eşittir on iki K. yirmi dört eşittir on iki K. Her iki tarafı on ikiye bölersek K'yı ne buluruz? iki bulmuş oluruz. Şimdi diskriminantla ilgili önemli noktalarımız var. Bu noktalar önemli. Diskriminantı bildiğiniz gibi b kare eksi dört A C şeklinde hesaplıyorduk. Bu diskriminantın hesaplama sonunda üç farklı çıkış şekli var. Diskriminant hesaplandığı zaman sıfırdan büyük olabilir. Diskriminant hesaplandığı zaman sıfıra eşit olabilir. Diskriminant hesaplandığı zaman sıfırdan küçük olabilir. Peki bunlar ne anlama geliyor? Diskriminant eğer sıfırdan büyükse hesapladınız, baktınız b kare eksi dört A C sıfırdan büyük bir sayı çıktı.
Bu takdirde verilen ikinci de-, dereceden denklemin iki farklı gerçek kökü vardır. Hesapladınız, diskriminant sıfır çıktı. Bu takdirde denklemin kökleri birbirine eşittir. İki eşit kökü vardır. Ve bildiğimiz x bir, x iki formülleri yerine direkt eksi b bölü iki a formülüyle bu köklere ulaşabiliriz. Peki eksi b bölü iki a formülü nereden geliyor? Bildiğiniz gibi eksi b artı eksi kök diskriminant diye gidiyordu formül. E kökün içerisindeki ifade sıfırsa orayı saymayacağız. Oradan bir şey gelmeyecek. O zaman bize sadece ne kalır? Eksi b bölü iki a kısmı kalır. O zaman biz bu birbirine eşit kökleri eksi b bölü iki a formülüyle rahatlıkla bulabiliriz. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse bu denklemin gerçek kökü yok demektir. O zaman çözüm kümesi nedir? Boş kümedir der bırakırız. Hemen bunlarla ilgili örnekler yapalım. Örneğin x kare eksi altı x artı üç eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulalım. Ne yapıyoruz önce? Katsayılarımızı bir yazalım. A bir, B eksi altı, C de nedir? üç. Diskriminantı hesaplayalım. B kare eksi dört A C'den eksi altının karesi eksi dört çarpı A bir, C de üç. otuz altı eksi dört kere üç on iki. otuz altı eksi on iki de ne yaptı? yirmi dört yaptı. yirmi dört nedir? Sıfırdan büyük bir sayıdır. O zaman bizim burada bulacağımız iki farklı kök var. Yani formüllerimiz yine x bir eksi b artı kök diskriminant bölü iki a'dan birini bulacağız. İkinci kökümüz eksi b eksi kök diskriminant bölü iki a'dan ikinci kökümüzü bularak rahatlıkla denklemin çözüm kümesine ulaşmış olacağız. Yani yirmi dördün sıfırdan büyük olması bana iki tane kök bulacaksın ifadesini yaratıyor. Ben de iki tane kökü bulacağım. Şurada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bakın b eksi altı. Bir de formülden gelen eksi var. Burada iki tane eksi söz konusu olacak. Bunu birbiriyle karıştırmayın. Artı kök yirmi dört bölü iki a. Buradan altı artı kök yirmi dört bölü a'da kaçtı? birdi. Burada direkt iki çarpı bir diye de yazabiliriz. altı artı kök yirmi dört bölü iki.
Eğer istersek bunu yapalım. Kök yirmi dört dışarıya nasıl çıkar? yirmi dört kimle kimin çarpımıdır? dört ile altının çarpımıdır. dört kökün dışına ne olarak çıkar? iki olarak çıkar ve altı kökün içerisinde kalır. Bölü iki. Buradan ne olur? altı, iki, rahatlıkla iki ortak parantezine alabiliriz. üç artı kök altı bölü iki. Buradan ikiler birbirini götürürse birinci kökümüz ne olur? üç artı kök altı. İkinci kök sadece bunun eksilisi olacağından direkt x ikiye üç eksi kök altı diye direkt söyleyebilirsiniz. Çünkü aynı işlemi yapacaksınız. Sadece arada eksi işareti olacak. O zaman çözüm kümesi üç eksi kök altı ve üç artı kök altı diyerek yazabiliriz. Şimdi bu soruyu çözelim. Çözüm kümesini sormuş yine. A burada nedir? bir, B dört, C dört. Diskriminantı hesaplayalım. B kare eksi dört A C'den dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı dört on altı eksi on altı eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi burada diskriminant neye eşit oldu? Sıfıra eşit oldu. Sıfıra eşit olduğu zaman ne oluyordu? Kökler birbirine eşit. Yani iki tane kökünüz var ama bu iki kök birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. O zaman sanki tek kök varmış gibi ortaya çıkmış oluyor. Peki ne yapıyoruz? Diskriminantın sıfır olması kökün içerisinde sıfırlık bir işe yaramayacağına göre hangi formülü kullanıyorduk? x bir eşittir x iki eksi b bölü iki a formülünden eksi dört bölü iki çarpı bir eksi dört bölü iki, o da nedir? Eksi iki. O zaman çözüm kümemiz sadece nedir? Eksi ikidir. Yani iki tane kökümüz var. İkisi de aynı. Eksi iki. Bir başka soruya geçelim. Yine burada çözüm kümesini soruyor. Katsayılarını yazalım. Diskriminantı hesaplayalım. Eksi üçün karesi eksi dört çarpı bir çarpı beş. Bu da ne yapıyor? dokuz eksi dört kere beş yirmi. Bu da ne yapar? Eksi on bir. Eksi on bir nasıl bir sayı? Sıfırdan küçük bir sayı. Yani diskriminant sıfırdan küçük bir sayı. O zaman çözüm kümemiz neydi? Eğer diskriminant sıfırdan küçük oluyorsa çözüm kümesi neye eşit oluyordu? Boş kümeye.
Farklı bir başka soru çözelim. X kare artı dört x artı m artı bir eşittir sıfır denkleminin farklı iki gerçek kökü olduğuna göre, bakın şu cümle çok önemli. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yani burada bilinmeyen bir M harfi var. Bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Ne yapacağız? Ne biliyoruz biz? Kökleri bulmak için diskriminantı hesaplamayı biliyoruz. Madem öyle biz de diskriminantı bir hesaplayalım. Yine katsayılarımız A bir, B eşittir dört. C de yanında x katsayısı olmayan sabit sayı. Hem M hem de bir. Bakın şuradaki ifade tamamen C'nin tamamı, yani kendisi. Diskriminantı hesaplayalım. dördün karesi dört çarpı A bir, C de M artı bir. C iki ifadeden oluştuğu için neyin içerisine aldık? Parantezin içerisine aldık ki çarpmamızda hata olmasın. dördün karesi on altı. dört kere bir dört. dört ile m'yi çarptık dört m. dört ile eksi dört ile artı ikiyi çarptık, ne yaptı? Eksi sekiz. Şurayı bir toparlayalım. on altıdan sekiz çıktı. sekiz eksi dört m. Buradan nasıl yol alacağız? Şu soruda altını çizdiğim şu cümle çok önemli. Diyor ki farklı iki gerçek kökü olduğuna göre. Diskriminant ne olursa farklı iki gerçek kökü oluyordu. Diskriminant sıfırdan büyük olursa farklı iki gerçek kökü oluyordu. O zaman farklı iki gerçek kökü varsa bu diskriminant sıfırdan ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani sekiz eksi dört m sıfırdan büyük olmak zorunda. Eksi dört m'i bu tarafa postalayalım. İşaret ne oldu? Artı oldu. Her iki tarafı dörde bölelim. Yani m ikiden neymiş? Küçükmüş. ikiden küçük olan sayılarımızla başlıyoruz. ikiden küçük sayılarımız nelerdir? bir, sıfır ve nereye doğru gidiyoruz? Sonsuza doğru, eksi sonsuza doğru gidiyoruz. Ne istiyor bizden? M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri ne olur o zaman? bir olmuş olur. Evet, bu sizin ödüllü sorunuz. Bu soruyu önce bir okuyalım.
X karenin katsayısı m artı iki, m artı x kare artı iki mx artı m eksi dört eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesi iki elemanlı olduğuna göre, burayı unutma. Çözüm kümesi kaç elemanlıymış? iki elemanlıymış. Çözüm kümesinin iki elemanlı olması ne demek? Diskriminantının sıfırdan büyük olması demek. Bunu unutma. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Bu soru sizin ödüllü sorunuz. Bu soruyu çözüyorsunuz. Ödülünüz okullar açıldığında bu soruya ilk doğru cevap veren arkadaşınıza benden kocaman bir çikolata hediye gelecek. Okulların açıldığı ilk gün. Soruyu evet kaldırıyoruz. Bir başka soruya geçiyoruz. X kare eksi dört x artı iki m artı bir eşittir sıfır denkleminin gerçek kökü olmadığına göre m'nin değer aralığını bulunuz. Eğer gerçek kökü yoksa çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Peki çözüm kümesi nasıl boş küme oluyordu? Ne zaman boş küme oluyordu? Diskriminant sıfırdan küçük olursa, yani diskriminant negatif bir sayı çıkarsa çözüm kümesi boş küme oluyordu. O zaman ne yapmam gerekiyor yine? Önce bir diskriminantı hesaplamam gerekiyor. A burada nedir? Yine bir, B eksi dört, C de nedir? iki m artı bir. Diskriminantı hesaplayalım. B kare eksi dört A C eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı C iki m artı bir olduğu için neyin içerisinde yazdık yine? Parantezin içerisinde yazdık. on altı. dört kere bir dört. Sonra dördü içeriye bir dağıtalım. Eksi sekiz m eksi ne yaptı? dört yaptı. Şurayı bir toparlarsak on altıdan dört çıktı. on iki eksi sekiz m. Neydi? Madem gerçek kökü yokmuş, o zaman diskriminant sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Bu ifade negatif bir ifade olmak zorunda. Eksi sekiz m'i öbür tarafa postalayalım. Her iki tarafı sekize bölelim. M on iki ile sekizi de dört ile sadeleştirirsek üç bölü iki. M üç bölü ikiden neymiş? Büyükmüş. üç bölü iki nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. Bu sayıdan daha büyük olduğuna göre ne tarafa doğru gidiyoruz? Artı sonsuza doğru gidiyoruz. Peki üç bölü iki dahil mi? Hayır, dahil değil. Çünkü burada bir eşitlik işareti yok. O zaman aralığımız üç bölü iki açık aralığıyla başlıyor. Nereye doğru gidiyoruz? Artı sonsuza doğru gidiyoruz. Aralığımız neymiş? üç bölü iki virgül artı sonsuz açık aralığıymış.
Evet, şimdi biliyorsunuz ben uyarıları severim. Derste de sizlere mutlaka konuyla alakalı uyarı yazdırırım. Önemli e, konuları, önemli anekdotları mutlaka belirtiyoruz. Şimdi burada da bir uyarımız var. Uyarımız şu. İkinci dereceden bir denklem için mesela önünüze herhangi bir kaynak kitapta, bir test kitabında ikinci dereceden denklemlerle alakalı bir soru geldi. Soruda şöyle ifadeler var. Diyelim ki eşit iki kökü gibi bir ifade kullanmış ya da çift katlı iki kökü, çift katlı kökü pardon diye bir ifade kullanmış ya da kökler farkı sıfır diye bir ifade kullanmış, çakışık iki kökü gibi bir ifade kullanmış, çözüm kümesi bir elemanlı diye bir ifade kullanmış ya da tam kare şeklinde diye bir ifade kullanmış. Bu ifadelerden biri kullanılarak soru soruluyorsa bilin ki bu denklemin diskriminantı yani deltası sıfıra eşittir. Eğer soruda bu ifadeleri görüyorsanız delta neye eşitmiş? Sıfıra eşitmiş. Hemen bir örnek yapalım. Sorumuz x kare artı iki mx artı m artı iki eşittir sıfır denklemi tam kare olduğuna göre m'nin negatif değeri kaçtır diyor. Bakın nasıl bir ifade kullanmış? Tam kare olduğuna göre. Ben bunu nereden hatırlıyorum? Şuradaki uyarıdan hatırlıyorum. Tam kare ifadesini gördüğümde diskriminantı yani deltayı neye eşit düşünmek zorundaymışım? Sıfıra eşit düşünmek zorundaymışım. O zaman ne yapıyoruz? Bu denklemin önce diskriminantını hesaplıyoruz ve bunu sıfıra eşitliyoruz. Diskriminantı hesaplamak için yine katsayıları yazarsam A bir, B x'in katsayısı iki m, C de nedir? M artı iki. Diskriminant ne yapar? B kare eksi dört A C'ydi. Burada B iki m, iki m'in nesi? Karesi. dört çarpı A bir, C de m artı iki. Ben bunu neye eşit olarak düşünecektim? Sıfıra eşit olarak düşünecektim. Çünkü tam kare ifadesi kullanılmış. Ne yapıyoruz? iki m'in karesini alırken hem ikinin karesini hem de m'in karesini aldığımda ne yapar? dört m kare. dört kere bir dört. Eksi dört ile m'yi çarparsam eksi dört m. Eksi dört ile artı ikiyi çarparsam ne yapar? Eksi sekiz ve bu da neye eşittir? Sıfıra. Şimdi ben buradan m'yi bulacağım. Buradan m'yi bulabilmek için zaten denkleme bakar bakmaz aklıma gelen ilk şey ne oluyor? Çarpanlara ayırıp m'yi bulmak. Çarpanlara ayırırken hemen bu denklem üzerinden çarpanları ayırabilirim. Ama size derste söylediğim bir şey vardı. Eğer denklemin Her bir terimi eşitliğin her iki tarafı da dahil olmak üzere ortak bir sayıya bölünebiliyorsa denklemi daraltabilirsiniz. Denklem ne kadar daralırsa çarpanlarını ayırmak da o kadar kolay olur. Bakın dört, dört, sekiz ve sıfır. Bunların her biri, her biri, her terim rahatlıkla dörde ne yapılabilir? Bölünebilir. Otomatikman burası m kare, burası m, burası da ne yapar? iki. Neye eşittir? sıfıra eşittir. Buradan rahatlıkla ne yapabiliriz? Çarpanlara ayırarak m'e ulaşabiliriz. Hemen çarpanlarını ayıralım. M, m ve iki ile bir. Gördüğünüz gibi burası eksi iki. Bu çarpımın eksi iki olması gerekiyor. O zaman bunlardan birinin eksi birinin artı olması gerekiyor. Kim eksi olacak ya da kim artı olacak? Ortadaki adamın şu ifadesine bakıyorduk. Bu eksiydi. Burası eksi ise büyük olan adam eksi, küçük olan adam ne olacak? Artı bir olacak. O zaman m eksi iki m artı birin çarpımı neye eşitmiş? Sıfıra. Buradan her ikisini sıfıra eşitleyecek olursak m burada iki çıkar. Buradan da m ne çıkar? Eksi bir çıkar. Soruya geri dönelim. Bakın soruda ne diyor? M'nin negatif değeri kaçtır diye soruyor. M'nin negatif değeri nedir? Eksi birdir. Evet, bir başka sorumuz. X kare altı artı altı kök iki x artı iki m eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir eksi x iki eşittir sıfır olduğuna göre m nedir? Hemen şu dikkatimi çekecek. Yani burada hani hocam hiç bu ifadelerden biri yokmuş gibi duruyor. Daha evvel bize söylediğiniz şuradaki ifadelerden hiçbiri yokmuş gibi duruyor diyorsunuz ama şuraya dikkat edin. Bu nedir? Bakın kökleri x bir ve x iki diyor. Sonra da neyi veriyor? Kökler farkını veriyor. Kökler farkının ne olduğunu söylüyor? Sıfır olduğunu söylüyor. Bakın hemen burada böyle bir ifademiz var. Ne diyor? Kökler farkı sıfır olursa. Burada da kökleri söylüyor ve köklerin farkını veriyor. Köklerin farkının da ne olduğunu söylüyor? Sıfır olduğunu söylüyor. O zaman yine diskriminant neye eşit olur? Sıfıra eşit olur. Ben burada ne yapmam gerekiyor? Diskriminantın sıfıra eşit olduğunu yazarak soruya çözümüne başlamam gerekiyor. A eşittir bir, B eşittir ne olur? altı kök iki, C de ne olur? iki m. Diskriminantı hesaplayalım.
B burada nedir? altı kök ikinin karesi eksi dört çarpı A bir, C de nedir? iki m. Ve bu neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Onu hemen bu satırda sıfıra eşit olarak gösteririz. Burada kare alırken unutma, hem altının karesini alıyorsun hem kök ikinin karesini alıyorsun. Kök ikinin karesini almak demek kare ile kök birbirini götürür. iki dışarıya rahatlıkla çıkar. Bu otuz altı, iki de dışarıya çıkarsa otuz altı çarpı iki eksi dört kere iki sekiz m. Bu da ne yapar? yetmiş iki eksi sekiz m ve bu neye eşitmiş? Sıfıra eşitmiş. Buradan sekiz m'i öbür tarafa postalayalım. Her iki tarafı sekize bölelim. M ne olur? dokuz olur. M'in değeri neymiş? dokuzmuş. Unutmayın. Biraz önce gösterdiğim ifadeler, yani uyarı kısmı önemli. Sorularda bu ifadeler söz konusu olursa diskriminantı sıfıra eşitlemeniz gerektiğini öğrendiniz. Evet çocuklar, bu videomuzun konusu bu kadar. Ee, bir sonraki videomuzda karmaşık sayıları anlatacağım. Böylelikle biz de videoları izleye izleye E B A T V'de ya da televizyonda izlediğiniz uzaktan eğitim e, konularına yetişmiş olacağız. Ve onlarla da birlikte onların anlatımıyla iyice öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Bunlarla ilgili e, WhatsApp'tan size öğrendiklerimiz, e, izlediğiniz her videoyla ilgili sorular göndereceğim. Hem E B A'dan hem de WhatsApp gruplarından. Bunların da çözümlerini yaparak bana geri dönüş yapacaksınız. Hepiniz sağlıkla kalın. Hem e, uzaktan eğitimini e, dikkatlice izleyin, e, öğren, öğren, öğrenin, öğrenemediklerinizi, sormak istediklerinizi mutlaka bizlere WhatsApp gruplarından ya da e, bir E B A'dan e, ulaştırın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum çocuklar.